Ve şimdi hep birlikte İsa Mesih'e koca bir alkış verelim. Sevgili dostlarım, Rabbin bize verdiği bir başka büyük fırsatta daha birlikteyiz. Bu fırsat yaratıcının ilahi gücüyle iletişim kurmamız ve buradan bolca bereketlenmiş bir şekilde ayrılmamız içindir. Rabbe nasıl dua edeceğimizi öğrenmemiz gerekiyor. Tıpkı mezmur yazarının 13. mezmurda yaptığı gibi. Lütfen benimle birlikte kutsal kitaplarınızdan 13. mezmuru açın. Bu mezmur çok sevgili mezmur yazarımız Kral Davut tarafından yazılmıştır. Bu adam Rab tarafından kullanılmış ve Rab de onu gerçekten takdir etmiştir. Çünkü Rabbin isteğini anlamış ve onu yapmak için çaba göstermişti. Siz de aynı şeyi yapın kardeşlerim. Rabbin hayatınız için ne istediğini anladıktan sonra bunu hedefiniz olarak belirleyin. Rabbi arayın, size söylediklerini duyun ve onlara uyun. Rab böylece hoşnut olacaktır. Çünkü o demiştir ki kendinde olana daha fazlası verecektir. Bu yüzden imanla ilerleyin. Bakalım Kral Davut neler yazmış? 13. Mezmur 3 ve 4. ayeti okuyacağız. 3. Gör halimi ya Rab, yanıtla Tanrım. Gözlerimi aç. Ölüm uykusuna dalmayayım. 4. Düşmanlarım onu yendik demesin. Sarsıldığımda hasımlarım sevinmesin. Burada üzerinde çalışacağımız büyük konular var. Bu yüzden şimdi ruhunuzun bu sözleri özümsemesi için biraz zaman tanıyın. Bu ayetler üzerinde biraz düşünün. Rabbin onlar aracılığıyla size konuşmasına izin verin. Sonra bu ayetler üzerinde biraz daha çalışacağız ve ardından iman duamızı edeceğiz. İsa Mesih'in adında. Şimdi Daniel 12. bölüm 13. ayeti açın. Burada hepimiz için çok önemli bir mesaj var. Peygamber şöyle yazmış, Daniel 12:13. Sana gelince ey Daniel, son gelinceye dek yoluna devam et. Rahatına kavuşacak ve günlerin sonunda ödülünü almak için uyanacaksın. Ne zamana kadar yolumuz devam etmeli? Sonuna kadar. Ardından rahatımıza kavuşacak, Rabbimizden ödülümüzü alacağız. Şimdi birkaç dakika önce okuduğum 13. mezmura geri dönelim. 13. mezmur 3. ve 4. ayetlerde Kral Davut dua edip şunları yazmıştı. Gör halimi, Ya Rab, yanıtla Tanrım. Davut ettiği duaların Rab tarafından duyulmasını istiyor ve kutsal ruhun meshedişi altında konuşuyor. İsa Mesih'in adında her dua ettiğinizde bunu tam bir samimiyetle yapın. Rastgele sözcüklerle dikkatinizi tam olarak vermeden yapmayın sevgili dostlarım. Şimdi dua edeceğim. Baba, hayatımı sana adayacağım. Yüreğimi ve ruhumu sana adayacağım. Senden bir bereket isteyeceğim Rab. Rabbi İsa Mesih'in adında her dua ettiğinizde Rab sizin durumunuzu görecek ve dualarınızı yanıtlayacak. Gözleri sizin üzerinizdedir.
Sizin en içteki varlığınızı görmektedir. Onunla ne amaçla konuştuğunuzu bilmektedir. Bu yüzden her dua ettiğinizde bunu tam ciddiyetle yapın. Eğer o bereketi istediğinizden tam olarak emin değilseniz bunu sakın istemeyin. Eğer istiyorsanız onu arayacak ve Rab'be buna gerçekten ihtiyacınız olduğunu söyleyeceksiniz. Bu yüzden tam bir eminlikle dua edin. Rab Tanrı'nın gözleri hayatınızın üzerinde. Mezmurlar 13:3. Gör halimi, Ya Rab, yanıtla Tanrım. Gözlerimi aç, ölüm uykusuna dalmayayım. En iyi niyetlere sahip olabilirsiniz. Dünyalar dolusu imanla duanızı ediyor olabilirsiniz. Ama aynı zamanda Rabbin size verdiği potansiyeli kullanmış oluyorsunuz. Gözlerinizin Rab tarafından açılmasına ve aydınlatılmasına izin verin sevgili dostlarım. Duanızı edilmesi gerektiği gibi edin ve Rab'be başka neler söylemeniz gerektiğini iyi düşünün. O anda ne tür bir karar vereceğinizi veya şeytana direnmek için ne kadar gücünüz olduğunu da hesaba katın. Çünkü diğer türlü ölüm uykusuna dalarsınız ki bu şeytanın uykusu demektir. Başarısızlık uykusu demektir. Bu karamsarlık ve tam yenilginin uykusudur. Rabbe ettikleri duayı bitirdikten sonra yaptıkları yanlışların hiçbirini itiraf etmeyen insanlar var ve bu Rabbin sözüne %100 bağlı olmamak anlamına gelir. Bu yüzden de Rab onların ruhsal gözlerini ya da anlayışlarını açmamıştır. Hayatlarında belki de son defa sahip oldukları fırsatı görememektedirler. Başka bir şansları olmayacaktır. Ama eğer Rabbin onlara verdiği bereketlere sahip çıkarlarsa hayatları daha fazla bereketlenir. Bu biraz Zakkay adı verilen adamın hikayesine benziyor. Zakkay biraz kısa boylu bir adamdı ve vergi görevlisiydi. Topladığı vergilerden kendi cebine para aktarıyordu. İsa Mesih'in Eriha kentine geçeceğini duyunca İsa'yı görmek istedi ama bunu yapamayacağını düşünüyordu. Rab gelip onun anlayışını aydınlattı ve Zakkay başka kimsenin yapamadığı, hatta sokak çocuklarının bile yapamadığı bir şey yaptı. Çok zengin bir adam ve şehrin önde gelen isimlerinden biri olmasına rağmen sevilmezdi. Evinden koşarak çıktı ve kalabalığı yarıp bir çınar ağacına tırmandı. Dallarına tutunarak İsa'nın gelmesini bekledi çünkü oradan geçeceğini biliyordu. Sonunda İsa'yı gördü. İsa o ağacın altından geçerken durdu ve ağaca baktı. Dallarına tutunmuş bu adamı gördü. İsa ona bunu yaptıranın kendisi olduğunu adama gösterdi. Dedi ki, Zakkay, bu geceyi senin evinde geçireceğim. Eğer Zakkay o anda başka bir yerde olsaydı hayatının en büyük fırsatını kaçırmış olacaktı sevgili dostlarım. Rab Tanrı tarafından gözleri açılmamış insanlar kaybederler. Bazen ulaşmak istedikleri şeye ulaşsalar bile Rabbin onlar için hazırladığı daha büyük şeyleri kaçırırlar. Zakkay İsa Mesih'i görmek istemişti. İstediği tek şey buydu ama Rab onun tüm evine kurtuluş getirmek istemişti. İsa ona ismiyle hitap ettiğinde Zakkay İsa'nın adını nasıl bildiğine şaşırmış olmalı. Ama Rab bilinebilecek her şeyi bilir. Rabbin gözünden kaçan tek detay yoktur.
O bizim kendi hakkımızda bildiklerimizden daha fazlasını bilir. Rab her zaman bizi adımızla çağırır. Bugün gelip geceyi sende geçirmek istiyorum Zakkay. Seni sokağa çıkmaya ve bu çınar ağacını bulmaya yönlendiren bendim. Böylelikle beni yüreğine kabul edecek ve değişecektin. Gelip geceyi senin evinde geçireceğim. İsa böyle demişti ve geceyi orada geçirdi. İsa o evi bir daha hiç terk etmedi çünkü asıl geldiği yer adamın yüreğiydi. Zakkay'a kurtuluş getirmişti. Eğer aydınlanmış gözleriniz yoksa sadece kendi arzularınıza kavuşabilirsiniz ama bunlar Rabbin sizin için hazırladığı şeylerle kıyaslandığında aşırı derecede küçük şeylerdir. Rabbin sizin için hazırladığı şeyler sizi şeytandan korur ve sonsuz mutluluk verir. Davut şöyle dua ediyordu. Mezmurlar 13, 3, 4, 3. Gör halimi ya Rab, yanıtla Tanrım. Gözlerimi aç, ölüm uykusuna dalmayayım. 4. Düşmanlarım onu yendik demesin. Sarsıldığımda hasımlarım sevinmesin. Sarsıldığınızda hasımlarınız sevinecektir. Peki kimdir onlar? Kötü ruhlardır elbette. Sizi yendiklerini düşünürler. Peki sizi nasıl yenebilirler? Çünkü Rab'de durduğunuz yerden kaymışsınızdır. Kardeşler, bu son derece önemli bir şeydir. Rab Tanrı sizin yakarışlarınızı duyar. Rab Tanrı gözlerinizi açar ve aydınlatır. Düşmanlarınızsa sizin mahvolmanızı ister, sizin yenilginizi ister. Sizin tanıdıklarınızın, akrabalarınızın, arkadaşlarınızın, komşularınızın önünde utanmanızı isterler. Hatta kendi gözlerinizde bile kendinizden utanmanızı isterler. Şeytan aynaya baktığınızda tam bir başarısızlık örneği görmenizi ister. Ağır bir şekilde yenilmiş birini görmenizi ister. Günahı tarafından yenilgiye uğratılmış, aşağılanmış, başını kaldıracak umudu olmayan birini görmenizi ister. Ama Rabbin isteği bu değildir. Rab bu duayı Davut'un yüreğine koyandır. Ona dua etmesini istemiştir. Çünkü duasını duyacaktır. Onun haline ve durumuna bakmak istemiştir. Gözlerinin üzerinde olduğunu bilmesini istemiştir. Sözünü dinlediğini görmek istemiştir. Davut da bu yüzden Rab'den duasını duymasını ve yanıtlamasını istemiştir sevgili dostlarım. Evet, Rabbin gözleri Davut'un hep üzerindeydi. Mezmurlar 13, 3, 4, 3. Gör halimi ya Rab, yanıtla Tanrım. Gözlerimi aç, ölüm uykusuna dalmayayım. Eğer bu duaları siz de ederseniz, Rabbin gözlerinin sizin de üzerinizde olduğunu bilirsiniz. Rab size bakmaktadır. Rab ruhsal gözlerinizi açmaktadır. Anlayışınızı zenginleştirmektedir. Rabbin her zaman dualarınızı yanıtladığını bilin. Kardeşler, bunları yaparsanız ölüm uykusuna asla dalmazsınız. Düşmanlarınız asla sizi yenemez. Size saldırmak için ayağa kalktıkları her denemenin ardından tekrar yere düşerler. Çünkü zafer size aittir İsa Mesih'in adında. Şeytanın size gösterdiği her şeye büyük bir kahkaha atıp geçebilirsiniz. Çünkü onun söyledikleri koca birer yalandır. Onları kabul etmeyin. Rabbin sözüne bağlı kalın. Şeytanın size gösterdiği şeylerle ilgilenmeyin. Hiç çıkış yolu yok. Şeytan beni yenilgiye uğratacak. Bu koca bir yalandır. Bu kaybetmeye mahkum olan, başı İsa'nın çarmıhında ezilmiş olan güçsüz varlık nasıl olur da sizi gözleyen adamlarınızı izleyen, önünüzde yollar açan Rabbi yenilgiye uğratabilir?
Rabbin yollarına hiçbir kötü ruh giremez. Yalnızca siz ve Rab o başarıya giden yollarda yürürsünüz. Rab her geçen gün önünüzde yeni yollar açar. Anlayışınızı zenginleştirmek ve gözlerinizi açıp yolunuzu aydınlatmak ister. Rab'le birlikte her zaman zafer kazanacağımızı bize göstermek ister. Evrende daha üstün bir güç yoktur. Bu nedenle biz ölüm uykusuna dalmayacağız. Birçokları bu uykuya dalmıştır çünkü dünyadaki diğer herkesin düşündüğü gibi düşünüyorlar. Bomboş dizileri ya da ahlaksız filmleri izleyip kirli, ayıp sözler söylüyorlar. Günah işleme arzusu duyuyorlar. Birçok inanlı tam olarak şeytanın onlardan yaşamalarını istediği hayatı yaşıyorlar. Özellikle de yalan konusunda bunu yapıyorlar. İnsanları aldatıyorlar. Herkes onların yanlış bir şey yaptığını biliyor ama insanları aldatmak için karışık hikayeler uyduruyorlar. Onlara şaşıp kalıyorsunuz belki de. Bu insanlar ölüm uykusuna dalmışlardır. Bu şeytan uykusudur. Kötü ruhlar tarafından uyutulmuşlardır. Bu ruhlar onların cehenneme sürüklenmesini ve sonsuzluk boyunca acı çekmelerini isterler. Ama Rab'den isterseniz O sizin hayatınıza bakar, halinizi görür çünkü bunun sözünü vermiştir. Rabbin kulağı her zaman ettiğiniz duaları işitir. Eğer Rab sizi aydınlatırsa şeytan bir daha asla hayatınızı yenilgiye uğratamaz. Elinden gelen her şeyi deneyebilir ama asla sizi alt edemez. Sizi yenmesi mümkün değildir. Bunun imkanı yoktur. Çünkü Yakup'a karşı, Rabbin halkına karşı hiçbir türlü büyü işlemez. Düşmanlarınızın size yapabileceği hiçbir şey yoktur kardeşler. Rab'be ait olanlar, Rab'be ait olan insanlar gerçek zaferlilerdir. Rab'be ait olun ve sizler de gerçek zaferi yaşayın. Çünkü Rabbin gözleri sizin üzerinizde. Hiçbir türlü size büyü işlemez artık. Düşmanlarınızın size yapabileceği hiçbir şey yoktur kardeşlerim. Mezmurlar 13:4. Sarsıldığımda hasımlarım sevinmesin. Sarsılmamız düşmanın savaşı kazandığının bir göstergesidir. Eğer Rab'den bir şey duymazsanız herhangi bir karar vermeyin. Ama Rab'den bir şey duyduğunuz anda önünüzde yeni bir yol açılmış demektir. O zaman karar alabilirsiniz. Bunu yapacağım, Rabbin söylediğini yapacağım. Bu yol zafere giden yoldur. O halde diğer insanların söylediklerinin hiçbir önemi yoktur. Hayır, ben Rab Tanrım'dan bunları duydum. O yüzden olacak olan budur. İsa Mesih'in adında şeytan yakınımızdaki insanları bize karşı kullanabilir. Onları kullanarak bocalamamızı ve şüphelenmemizi sağlayabilir. Belki demeye başlayabiliriz ama bu konuda belki yoktur. Rab'den gelen her şey ya evettir ya hayırdır. Eğer Rab'den geliyorsa cevabınız evet olmalıdır. Eğer şeytandan geliyorsa hayır olmalıdır. İsa Mesih'in adında. Şimdi dua etmek istiyorum sevgili dostlarım. Baba, bize daha fazla ver. Daha fazlasına ihtiyacımız var. İsa Mesih kutsal ruh aracılığıyla bize öğretmek istediğin tüm dersleri öğrenmek istiyoruz. Kutsal ruhun bizim hocamız olmasını istiyoruz. Hayatımızın her alanında nasıl esenlik alacağımızı bilmek istiyoruz. Nasıl kutsal olacağımızı bilmek istiyoruz. Nasıl maddi bolluğa kavuşacağımızı bilmek istiyoruz. Nasıl senin koruman altında yaşayacağımızı, çocuklarını nasıl koruyup gözettiğini bilmek istiyoruz. Her şeyi anlamak istiyoruz. Dualarımızı nasıl duyduğunu bilmek istiyoruz. Gözlerimizi nasıl açtığını ve aydınlattığını bilmek istiyoruz. Tüm mücadelelerimizde bizi nasıl zafere götürdüğünü bilmek istiyoruz.
Sevgili Rab, ruhum şimdi cesaretleri kırılmış tüm bu insanların ruhlarıyla birdir. Onlar hayal kırıklığına uğramışlar. Şeytanın onları inandırdığı şeyleri şimdi sana itiraf ediyorlar. Aynı zamanda sevgili Rab, onlar bu duaya katılıyorlar ve hep birlikte senden çocuklarına düşmanlık eden her şeyi yere sermeni istiyoruz. Senin işine engel olan her şeyi yerle bir et sevgili Rab. İsa Mesih'in adında sen usta savaşçısın Rab. Senin işlerine engel olmaya çalışanlar asla seninle boy ölçüşemezler. Onları yere ser Rab. Sen sana ait olan insanlara zaferlerini ver sevgili Rab. Çünkü sen bunun sözünü vermiştin. Bu yüzden bunu yapacağını biliyoruz. Sen bu insanlara zaferlerini vereceksin ve onlar sana kavuşacaklar İsa Mesih'in adında. Senin yüce ismini övüyoruz sevgili Rab. Sen en güçlü savaşçısın ve her zaman zafer kazanırsın. Sen yenilmezsin. Hiçbir savaşını kaybetmezsin. Sen her şeye gücü yeten Rab'sin sevgili Rab. Sen sana ait olan insanlara yardım etmek için, senin yüce ismine güvenen insanlara yardım etmek için asla zamanını, enerjini ya da çabanı esirgemezsin. Rab demiştir ki, benim meshettiğime dokunanın vay haline. Onlar göz bebeğime dokunmuş gibidirler. Baba, şimdi bu hayatlara dokun. Bu insanların yüreklerine dokun. Onları güçlendir Rab. Sana ait olan bu insanları savaşları için hazırla Rab. Önlerinde açtığın yollar için onları hazırla. Temiz olmayanlar bu yollarda yürüyemezler Rab. Asla bu yolları bulamazlar. Kirli ve kötü olanlar asla bu yollara giremezler. Bu yollarda yürürken Rab tamamıyla güvendeyiz. Şimdi bu yolları sars ve sendeleyen herkesi uyandır. Onları ayaklarının üzerinde doğrult. Gözlerini açsınlar ve mücadeleye hazır olsunlar. Silahlarını bırakmalarına izin verme Rab. İsa Mesih'in adında şimdi sana dua ediyor ve sana yakınıyoruz. Sana teşekkür ediyor ve seni övüyoruz sevgili Rab. Çünkü sen bizi zafere götüreceksin. Bu düşündüğümüzden çok daha hızlı bir şekilde olacak Rab. Bizimle birlikte ol Rab. İsa Mesih'in adında. Amin.
Amin.
Rabbe şükürler olsun. Kaç kişinin sırtında çok ciddi rahatsızlıklar var? Ellerinizi kaldırın lütfen. Sizin için dua edeceğim. Şimdi ön tarafa doğru gelin. Birlikte Rab Tanrımıza yakaralım. Rabbin şu anda sizi iyileştirmemesi için hiçbir sebep yok. Her şeyden önce Rab bizim babamızdır. O sevgidir. O bunun sözünü vermiştir. İsa Mesih demiştir ki benim adımla babadan ne isterseniz sizin için yapacağım. Bunlar Rabbin sözleridir. Bu yüzden Rab'den isteyeceğiz. Şimdi Rab'den her birinizin sırtına dokunmasını isteyeceğim. Rab problemlerinizin ne olduğunu bu dünyada yaşamış tüm doktorlardan daha iyi bilir. Rab her şeyi bilir. Hem de en ince detayına kadar. Rabbin hayatınıza dokunduğu anı yargı gününde göreceksiniz. Size dokunduğu bu anı o gün izleyeceksiniz. Yapılması gereken iş zaten tamamlanmıştır. Ama duamızı bitirdiğimiz anda dikkatinizi iyi verin. Size şunu söyleyeceğim. Daha önceden ne yapamıyorsanız şimdi İsa Mesih'in adında bunu yapın. Eğer o anda acaba yapabilir miyim, ağrı olur mu diye düşünmeyin. Asla başaramazsınız. Çünkü şüphe içindesinizdir. Şüphe olanlar şeytanın elindedir. İmanı olan insanlarsa İsa Mesih'in elindedirler. Rab ancak İsa'nın ellerindeyseniz hayatınızda çalışabilir. Bu konuda anlaştık mı?
Pekala. Şimdi sağ elinize şu şekilde bakın lütfen. Duamda bana katılmanızı istiyorum. Sevgili Rab Tanrım, İsa Mesih'in adında, burada senden gelmeni ve gücünü bu insanların ellerine aktarmanı istiyorum.
Sevgili Rab Tanrı, İsa Mesih'in adında, burada senden gelmeni ve gücünü bu insanların ellerine aktarmanı istiyorum.
Sonsuz gücünü bu ellere aktar.
Sonsuz gücünü bu ellere aktar.
Senin gücün iyileştirir, kurtarır, harikalar ve mucizeler yaratır.
Senin gücün iyileştirir, kurtarır, harikalar ve mucizeler yaratır.
Senin gücün yeniler Tanrım.
Senin gücün yeniler Tanrım.
İsa Mesih'in adında senden bunu istiyor ve teşekkür ediyorum.
İsa Mesih'in adında senden bunu istiyor ve sana teşekkür ediyorum.
Amin. Şimdi bana bakın lütfen. Elleriniz Rabbin gücüyle dolmuştur. Sizden şimdi elinizi ister boynunuzun üst tarafına ister alt tarafınıza koymanızı istiyorum. Bu an inanmanız gereken andır. Yüreğinizin şüpheye düşmesine izin vermeyin. Asla izin vermeyin. İsa Mesih'in adında hiçbir rahatsızlığı kabul etmiyoruz.
İsa Mesih'in adında hiçbir rahatsızlığı kabul etmiyoruz.
Bu bellerde hiçbir rahatsızlığın bulunmasına izin vermiyoruz.
Bu bellerde hiçbir rahatsızlığın bulunmasına izin vermiyoruz.
Şimdi tüm bu beller iyileşsin sevgili Rab.
Şimdi tüm bu beller iyileşsin sevgili Rab.
Hepsini iyileştir.
Hepsi iyileşsin.
İsa Mesih'in adında sırtlar iyileşsin.
İsa Mesih'in adında sırtlar iyileşsin.
Şimdi tüm rahatsızlıklar bu insanları terk etsin. Baba, İsa Mesih'in adında. Yalnızca burada olanları değil, ekranları başında bizi izleyen dünyanın dört bir yanındaki milyonlarca insanı da bereketli. Bazı insanların çok ciddi problemleri var sevgili Rab. Kimilerinin rahatsızlığı doğuştan, bazıları ise bir kaza ya da bir ameliyat sonrasında bu rahatsızlığa sahip olmuş. Sevgili Rab, omurga kemikleri yerinden oynayan insanlar var. Bel fıtığı olan insanlar var. Eklem iltihabı olanlar var. Romatizması olan insanlar var. Kemik erimesi olan insanlar var. Kamburluğu ya da başka şekil bozuklukları olan insanlar var. Baba, senden şimdi gelmeni ve bu insanları kurtarmanı, onlara dokunmanı, onları iyileştirmeni istiyorum. Bu sırtların her birini şimdi iyileştir Rab. Baba, bana vermiş olduğun ruhsal yetkiyi kullanacağım. Bu senin görkem ve yüceliğin içindir sevgili Rab. İsa Mesih'in adında. Şeytanın tüm bu sırtlardaki etkinliğini şu anda kırıyorum. Zayıflık ruhları sizi tutsak ediyorum. Hepinize şimdi bu sırtları terk etmenizi emrediyorum. Gidin ve getirmiş olduğunuz tüm rahatsızlıklarınızı da beraberinizde götürün. İsa Mesih'in adında. Tüm rahatsızlıkları iyileşsin. Rabbin adına esenlik olsun. İnanan herkes gözlerini açsın. Ellerinizi yukarı kaldırıp Rab Tanrınıza şükredin şimdi. 4 defa İsa Mesih'in adına aşağı doğru eğilin.
Çok fazla beklerseniz yapamazsınız. 4 defa yapın. Görüntünün güzelliğine bakın. Birçok insanın yüzü gülüyor. Ne kadar güzel yüzler görüyorum. Evet Doktor Soares, iyileştim. Şimdi kaç kişi böyle söylüyor?
Evet.
Kaç kişi tamamen iyileşti? Ellerinizi kaldırın da görebileyim. Neredeyse herkes iyileşmiş. Sanki %96 gibi, bu harika. Yerlerinize hemen dönmeyin. Rab henüz aramızdaki işini bitirmedi. Birçok insan sırtında bir sıcaklık bile hissediyor. Doktor Soares, rahatsızlığım tamamen kayboldu. Çok ciddi bir rahatsızlığım vardı ama geçti. Şimdi sizden bunları duymak istiyorum. Sen kardeşim, neydi rahatsızlığın?
Oğlumu doğurduğum zaman sırtımdan anestezi almıştım. Oğlum şu anda 13 yaşında ama o zamandan beri sırtımda ağrılar hissediyorum. Kalçamın üst kısmında ağrı vardı. Vücudumu çok iyi eğip bükemiyordum. Şimdi siz dua ederken sırtımda bir yanma hissettim. Ağrıyı hissettiğim yerde de bunu fark ettim. Dedim ki sanırım iyileşme zamanım geldi. Dua etmeye başladığım zaman bunu dedim.
Kaç defa eğildin peki?
4 defa.
O zaman bir kere daha eğil lütfen. Bu gerçekten de çok güzel. İsa, sen çok güzelsin. Peki ya sen kardeşim? Sen söyle.
Doktor Soares, benim bel fıtığım vardı.
Bel fıtığı olduğunu kim söyledi?
Doktor söyledi. Bana kilo vermem gerektiğini söyledi. Ama bu işe yaramadı. Şimdi İsa Mesih burada mucize yaptı.
Ağrın geçti mi?
Evet, onun adında geçti.
Kaç defa yere doğru eğildin? Bir kez de benim için eğilir misin şimdi?
5 defa.
Amin. Rabbe şükürler olsun. Başka kim var kardeşler? Korkmayın, çekinmeyin, anlatın. Rahatsızlığınız geri döner yoksa. Sen söyle kardeşim, neydi rahatsızlığın?
Benim sırtımda çok güçlü ağrılar vardı. İsa beni iyileştirdi. Şu anda iyiyim.
Ne kadar süredir bu ağrıyı çekiyordun?
3 ya da 4 yıldır.
Şimdi bu ağrıdan kurtuldun mu? Amin.
Evet, Rabbe şükürler olsun.
Peki ya sen kardeşim?
Benim sırtımda hep problemlerim vardı. Bunun yanında bir de kaza geçirmiştim. Kalça kemiklerimin üstüne düşmüştüm.
Şimdi ağrın geçti mi?
Şimdi iyi hissediyorum. Rabbe şükürler olsun.
Pekala, yerinize dönebilirsiniz. Rabbe övgüler olsun. Bu 4 tanıklık bugün için yeterli. Kardeşler, Rab Tanrımız gerçekten de çok harika. Dinleyin, bugün burada duyduklarınız son derece önemlidir. Rab biz dua ederken halimizi görür. Rab dualarımızı işitir ve yanıtlar. Rab gözlerimizi açar ve bizi aydınlatır. Ölüm uykusuna dalmamamız için, şeytanın ellerine düşmememiz için, düşmanımızın bizi yenmemesi için Rab bizi korur ve güçlendirir. Düşman, ha şu inanlıları yenemiyorum diyecektir. Çünkü Rabbin eli inanlıların üzerindedir. Şimdi ayağa kalkalım. Programımızı bir duayla kapatmak istiyorum. Rabbin eli herkese ve her yere uzanır. Rab Tanrı'nın burada birçok kişiyi bereketlediğini gördünüz. Rab Tanrımız her zaman aynıdır. Eğer dua etmeseydik Rab kimseyi iyileştiremeyecekti. Şimdi yine dua edeceğim ve Rab yine birçok kişiyi iyileştirecek. Rabbin en gizli hücrelere bile girmeye gücü yeter. O en içteki varlığınıza, zayıflıklarınızın ve hastalıklarınızın olduğu yere ulaşır. Şimdi kuluçkada olan ama bir gün bir problem yaşamanıza yol açacak hastalıklarınızı bile bulur. Şu anda onlara dokunur ve şifa verir. Başınızı eğin ve gözlerinizi kapatın. Rab, senin kutsal sözüne inanıyoruz.
Sevgili Rab, senin verdiğin kutsal sözlere inanıyoruz. Burada bu insanların her biri için dua etmek için bulunuyorum Rab. Onların sırtları için daha önceden dua etmiştim. Sahip oldukları acıyı artık daha fazla kaldıramıyorlardı. İçlerine iğneler batıyor gibi hissediyorlardı. Ama şimdi tüm acıları sona erdi. Şimdi geriye kalan tüm diğer rahatsızlıkları da iyileştir Rab. Onları başlarının tepelerinden ayaklarının altlarına kadar iyileştir. Bu insanları kurtarmanı istiyorum Rab. Onların tüm problemlerinden tamamıyla kurtulmalarını istiyorum sevgili Rab. İmanımı tüm bu insanların imanı ile birleştiriyorum. Baba, şimdi tüm kötü ruhların bu insanların hayatlarını terk etmesini isteyeceğim. Biliyorum ki ben bunu istediğim zaman İsa Mesih'in adında sen bu insanların hayatlarına bakacaksın. Yüreklerinin yakarışlarını duyacaksın. Gözlerini açacak ve onları aydınlatacaksın. Böylece onlar için hazırladığın muhteşem şeyleri görebilecekler. Hayatlarına ne güzellikler vermek istediğini bilecekler. Senden istedikleri şeyden daha fazlasını vereceksin onlara. Ve senin işini nasıl yapacaklarını da bilecekler Rab. Harekete geçeceğini biliyorum. Artık şeytanın pençesinde tutsak kalmayacaklar. Baba, ruhsal savaşlarını nasıl vereceklerini öğrenecekler. Sevgili kardeşlerim, beklediğiniz an geldi. Rab şimdi her birinizin hayatına dokunuyor. Ondan neye ihtiyacınız varsa isteyin. İmanınızı benim imanımla birleştirin çünkü Rab Tanrımızın sözü asla hayal kırıklığına uğratmaz. Rab size bu gücü vereceğinin garantisini vermiştir. Bu güç şeytanın tüm gücünden daha üstündür. Bu güçle yılanları ve akrepleri de ezip geçebilirsiniz. Tüm kötü ruhları ve tüm kötü rahatsızlıkları alt edebilirsiniz. Hiçbir şey bize zarar veremez. İmanım şimdi sizin imanınızla birleşmiştir kardeşler. İsa Mesih'in adında şimdi zaferi ilan ediyorum. Tüm hastalıklara bu insanların hayatlarını terk etmelerini emrediyorum. Tüm ağrılar bu boğazları terk edin. Tüm nefes darlıkları gidin. Şeytanın getirdiği tüm sıkıntılar ve rahatsızlıklar bu hayatları şimdi terk edin. İsa Mesih'in adında şimdi size bu emri veriyorum. Size gitmenizi emrediyorum. Bu insanlara daha fazla sıkıntı veremezsiniz. Şimdi ortadan kaybolun, gidin artık. İsa Mesih'in adında bu insanları rahat bırakın.
Mucizelere inanır mısınız?
Irmãzinha.
Há 2 semanas eu estava sem trabalhar, estava indo para o hospital, voltando para casa com muita dor na coluna, escoliose. E Deus botou minha coluna para o lugar agora, graças a Deus.
Que bonito. O que é que você não podia fazer?
Eu não podia fazer isso, eu cheguei aqui na altura.
Faz exercício agora aí. Pra frente agora.
Não sinto mais nada.
Vai lá embaixo. Aí, pessoal, acabou. É, Jesus.
Televizyon kameralarının gözü önünde bu mucize gerçekleşiyor. 40 yıldır binlerce kişi, on binlerce kişi Doktor Soares'e koşuyor. Dua ediyorlar. Rabbin gücüyle şifa buluyorlar. Mucize buluyorlar. Ve milyonlarca kişi buna şahit oluyor. Doktor Soares'le mucizeler gerçekleşiyor. Rab gücünü gösteriyor. Buna siz de sahip olabilirsiniz. Gelin ve izleyin. Gelin mucizenizi alın.